Ahmet'e bak.
<laughs>
Uh.
Evet. Çok bağırma da sen yine.
Benim yine sesim.
Sesler kolay gidiyor yine.
Sesim kısık.
Ama ne yaptı? <laughs>
Yaptığı hareketi göster Enes'i.
Ya bunu yapmıyor ya. Şöyle garip bir şeyler yapıyor.
Bunu yapıyor. bir sıfır.
Bak artık fark edenler var mı bilmiyorum. En-Nesyri gol atınca bam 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 çalmıyor. Arapça müzik Var ya bir tane.
evet.
Lan ne yapıyorsun lan?
Lan
Hay ananı Kamil Ahmet çörekçi misin? Ya dön şu çıraklığına amına.
Ya Kamil misin Bir de gol atan kişiye var.
ne işin var şurada ya?
Nasrettin Hoca. Oğlum siz buna ne yaptırdınız da bu gusül almayı mı öğrettiler buna?
Çörekçi.
Vallahi ya çörekçi midir, börekçi midir, Kamil midir, Mikail midir nedir?
Kardeş sen Hatayspor'da ne işin var?
Vallahi. Siz kafalı Japon asker. Orada top mu kaybedilir orada?
Sana dön at.
Ver En-Nesyri'ye. En-Nesyri. En-Nesyri be. En-Nesyri be. Yusuf En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri. İşte bu be.
Hatada golü yakaladık.
Bravo En-Nesyri.
Aldı hadi. Vur! Gol! Gol be! Amına kodumun çocukları. Bağıra bağıra geldi gol zaten belliydi ama hakem hatası iki tane üst üste, üç tane üst yaptıktan sonra bu tepkiyi, bu reaksiyonu göstermek gerekiyor. Sene başından beri yapamıyorduk. Hadi ısırmaya devam.
Allah belanı Kamil Ahmet.
Hadi En-Nesyri, yes be! Yusuf kuyudan çıktı. Yusuf kuyudan çıktı. Orada bizim hakkımız olan tacı vermezsen böyle saplarlar adama. Yusuf kuyudan çıktı baba.
Çok büyük bir şey farkı var ya. Kalite farkı var Hatayspor'la Fenerbahçe arasında. Biliyordum böyle olacağını da bakalım. En-Nesyri bugün kaç gol atacak onu da merak ediyorum.
Ya yapma ya. Vur! Ya orada onu yapma ya.
En-Nesyri atıyor. bir sıfır Fenerbahçe öne geçiyor.
Ya şu çalım ne Allah için ya? Ya şu çalım ne ya? Ya ayak dansı mı bu amına koyayım ya? Topu birbirine girdi ya.
<laughs> bir sıfır
El ayağına girdi Allah çarpsın ya.
dört sıfır Fener. Vallahi. Ben de diyordum ne zaman patlayacak. Ben de diyordum ne zaman patlayacak. Patlayacağı belliydi zaten yani.
Ne yapıyorsunuz?
Hey!
Şu bedeviyi de gol attırıyorsunuz ya be.
Yani o kadar kötü yerde o kadar kötü bir hareket yaptı ki al at dedi zaten.
At artık Nesri ve gol. Güzel bıraktı Dzeko. Asistini çok, çok iyi yaptı. İki forvet.
Geç bile kaldılar ha. on beşinci dakika, on altıncı dakika.
Güzel.
Yani beklenen zaten o ilk on dakikada üç tane net atakları var. Değerlendirme,
Sana bir şey söyleyeyim mi? Nesri'yi bu, bu pozisyonu da kaçıracak diye düşündüm aslında bir yandan.
var.
Olsun artık be! Gol be! Gol be! Oh be!
Hadi hadi. Ver de. Hadi at onu artık ya. At be. At at at. Yap gol sevincini be. Allah Allah.
Bak Çağlar'a kızıyorum oyuncu.
İyi yapıyor.
Oy!
Gol be En-Nesyri.
Yani zaten
En-Nesyri.
Nasıl yapıyordu?
En-Nesyri nasıl gözlük? Nasıl? Ha, En-Nesyri.
Selam mı verdi?
Nasıl yapıyordu?
En-Nesyri. Puan farkı yapıyordu En-Nesyri.
Evet.
Gelse keşke bir de şöyle
Bence hakemler.
Ya bu ne yapıyor ya? Ya ne yapıyorsun be kardeşim? Kendi ayaklarına karıştırıyor topu ya. Ya böyle. Ya tamam gol atsın atsın Fener de. Şuraya bak ya. Defans oyuncusu mu ya? Defans mı ne o oyuncu ya?
Aha. Trabzon'dan mı o Kamil abi?
Vur lan! Gol! Gol be! Bu kadar kardeşim ya. <laughs> Çaktı golünü be. Demin kaçırdıydı ama bu sefer at etmedi. Golcü vuruş. Helal be. Ya arkadaş bu ne ya? Gidin kardeşim ya. Hatay'ın neyinden korkuyorsunuz ya?
Gol olacağı belliydi zaten de.
Lan lan lan!
En-Nesyri! Yusuf En-Nesyri attı yine.
Adam geliyordu ama ya belliydi.
En-Nesyri.
Adam geliyordu vallahi geliyordu.
Hatay kaçıncı sırada ligde?
Ne bileyim ben ya.
Bak demek ki çift forvet oynayınca takım atak yapabiliyormuş değil mi?
Ben size söyledim. Vallahi yemin ediyorum ben söyledim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Çift forvet oynasın dedim bu adama.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben vallahi sana ciddi söylüyorum, ben Szymański'yi de satarım. Szymański de takımı çok etkiliyor baba bizim hücum anlamında. Biz hücum yapamıyoruz Szymański'de.
Lan çok güzel be.
Gol be, işte bu be.
Dzeko babayı gördün mü?
Ya, çok güzel.
Çak
En-Nesyri attı lan. En-Nesyri attı.
Yusuf En-Nesyri.
Basın! Gol be!
Offside.
Ne offside oğlum, tertemiz. Demin atamadı, şimdi attı ya. Demin direkten dönmüştü.
Ya bak. Ya gol. Gol. Gol.
Allah'ım ya Rabbim ya, şaka gibi biz topluca bence Fenerbahçe'nin kapatılması lazım.
Abi vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Şuradan gol yedik ya yani. Ben bıraktım artık.
Ulan, Ya abi dokuz puanla Hatay'dan gol yiyorsunuz. Allah bildiği gibi yapsın sizi ya. Artık Fenerbahçe'ye diyecek kelimeler bulamıyorum ya.
Yani altını dolduramıyor şu anda.
Bir de olursa zaten gol olur.
Aha, aha, aha.
Gol! Vallahi gol! Vallahi gol oldu. Fener! Lan Fener!
Ben sana, ben sana dedim ya, iki, sıradaki Hatay.
Ya.
Bak tuttu, yemin ediyorum Vallahi tuttu, billahi.
Hakikaten bildi. Vallahi bildi lan adam. Ya.
Fener.
Fener Allah'ıma kitabına bak.
Fener, kapat kulübü, kapat.
Fener'i Marmara Denizi'ne sok, gusül aldır, gene de tutmaz Abi.
Ya abi.
Utanmayın bir de gol yiyin anasını satayım.
Yer ki bu. Bunlar yer, harbiden yer. Ay de, devreye bir bir giderse Hatay şaşırmam. Ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim?
Ya Ya, bir gidin ya.
Devreye bir bir giderse Hatay şaşırmam. Bir bir giderse Hatay şaşırmam.
Vallahi Allah belanızı versin. Yeter be.
Ben dedim ki devreye bir bir giderse şaşırmam dedim.
Lan oğlum azıcık şerefiniz var mı ya? Azıcık şerefiniz var mı? Hepinizin Allah belasını versin ya.
Bağıra bağıra geldi ya. Bağıra bağıra geldi. Bağıra bağıra geldi ya.
Ha, siktir git ya. Siktir gidin be. Bu tarafta kalecinin götüne çarpıyor, başına çarpıyor. Direğe çarpıyor, girmiyor. O tarafta ilk şutları gol oldu herifler. Anca bizim başımıza gelir ya.
İstifa! Yönetim! İstifa! Yönetim! İstifa! Yönetim! İstifa! Yönetim! İstifa!
Allah gol! Nasıl oldu onun o kime çarptı ben anlamadım, şok oldu.
Golü bekledi ama ya. Golü çok fazla hissetti yani. Oradan topu çıkaramadılar bir türlü.
Bu topa sanırım yanlış görmediysem Fenerbahçe savunmasına çarpıp girdi. Topun yön değiştirdiğini düşünüyorum. Ama bu Fener'in geleceği gerçeğini değiştirmiyor.
Yeah!
Senin Allah cezanı ya.
Hatay attı!
Süpersin Hatay, harikasın Hatay. Ya! Tam bir kışkırtıcı mod. Levent harikasın Levent. Var ya Mourinho bir şey biliyor diyordum. Levent de alaka diyordum bu yüzden. Karşılıklı gol oynamış.
Aa kaçırdım lan. Aa atamaz demiştim ha Hatay'ı. Bu topa. Bu topa vurdu gol oldu. Bu topa vurdu gol oldu yani. Öbür topa vursaydı olmazdı.
Bu salak salak.
Hatay bir bir.
Edin Dzeko bir gol attırdı, bir gol yedirdi.
Çok güzel. Gol! Gördün mü ne oldu? on tane Fenerli var orada. Ne oldu? Aradan girdi, gol oldu.
Aa.
Saçmalama diyorsun.
Sen niye gaza geldin ya? <laughs> Arkadaş.
Hiç umutlu değilim ama. <laughs>
Yediğimiz gole bak amına koyayım. Ya belli abi, kendi kendimize yapıyoruz. Başka şey yaptığımız yok yani. Şu gol tam Fenerbahçe'ye yakışır bir gol oldu yani. Hakikaten tebrikler.
Ya vuracağı oydu.
Belliydi zaten.
Çok çok çok.
Yok Yok belliydi zaten.
belli top oynamalarda. Öyle değil mi yani?
Yok belliydi gol atacaklar zaten.
Lamin Diak. Yaparsan sen yaparsın oğlum.
Gol be! Gol be! Çak! Çak! Gol be!
Getir kolonyayı getir.
Yalandan atıyor Hatay.
Doğru. Hemen
Kolonya servisi. Ver ver kolonya servisi.
İkram ikram hemen. Yeter. Var mı isteyen?
Hatay'ın yapamadığını Dzeko yapıyor arkadaşlar.
At hadi. Güzel hadi çoğaldınız. Vur lan! Gol be! İlk defa, ilk defa geldiler çuvallar gol attılar.
Hiç beklemiyordum oradan gol olacağını.
İlk defa geldiler çuvallar gol attılar.
Hadi ya iyi orta. Çek topu ya.
Ya.
Gol! İşte bu be.
Adam
vallahi hiç umut yoktu falan ama attı be.
vallahi
Bireysel yeteneğiyle attı vallahi.
Demin dedik yani belliydi, iyi oldu. Yani bu golün olduğu iyi oldu.
Hadi. Lan orta yapsana gerizekalı. Ahmak. Hadi oğlum. Çak! Çak! Gol! <laughs> Vallahi attı. <laughs> Vallahi hissettim ya. Dedim ya Fener zorluyor kendini. Gol attırtmak için zorluyor dedim.
Evet. Belli yiyeceğimiz ya. Allah Allah.
Gol be! Gol! Salak attı golü.
Gol. Sadece orta açıyoruz. Böyle bir futbol.
Abi yemin ediyorum var ya bu, bu da beleşe girdi he. Beleşe gol attık yani.
Kaleci hatasında. Ya abi oyun hiç mi olmaz ya? Sadece orta açılmamalı bence. Gidin Allah aşkına arayın İsmail Hoca'yı da deyin hocam. Biz nasıl set oyunu yapacağız? Bir sorun ya.
iki bir oldu son dakikalarda arkadaşlar ama yani Beleşe gol attık ya.
abi set oyunu. Ya top bizde de belirli bir plan yok. Oyun planı yok. Sadece Kostic'e ver orta açsın.
Levent Mercan! Mourinho'nun göz bebeği.
Vallahi Fener geliyor. Dikkat.
Eyvah tut.
Aha!
Lan! Ya böyle bir şey olamaz ya.
Ya
Ya böyle bir şans olamaz.
Yemin ediyorum böyle bir şey Allah'ıma kitabıma var ya böyle bir şans yok ya.
ya böyle bir şey olamaz ya. Dayı böyle bir şey olamaz ya.
şans eseri böyle şans eseri böyle cennete gidersin ya. Ha öyle bir şey oldu vallahi. Vallahi billahi. Şans eseri vallahi.
<laughs> Allah'ım
ya.
Bu takımın potansiyeli belli yani. Kendimizi yıpratmaya gerek yok.
Lan oğlum eşek misiniz? Atsanıza şuraya şu topu ya. Allah'ım ya Rabbim delireceğim ya. Sidik zoruyla gol atıyoruz ya. Yemin ediyorum sidik zoruyla gol atıyoruz ya.
kırk beş artı üçte gol attık.
O da saçma sapan bir yerden o kaleciye çarptı, adama çarptı.
yani Sidik zoruyla gol attık affedersiniz de sidik zoruyla gol attık. En-Nesyri'nin ikinci golü, iki bir öne geçtik devre bitmeden. Yani o kadar kötü oynuyoruz ki yani ben bugün şamp- Galatasaray şampiyon ilan ettim. Ben size söyleyeyim bak. Şu maçı istersek dört tane beş tane atalım. Ben bugün Galatasaray şampiyon ilan ettim kardeşim. Galatasaray şampiyonluğu şimdiden hayırlı olsun. Bu kadar net söylüyorum ben size.
Hadi bunu atın ya! Vur! Gol! Yeter be!
En-Nesyri ya. Şu ilk yarı bitmeden gol geleceği belliydi biliyor musun? elli tane yüz tane orta açarsan biri sabahtan gol oluyor zaten, anladın mı? Kötü ama yani ilk yirmi dakikadan sonra Fener yok.
Tamam mı?
Ya Allah belanı vermesin, bu nasıl gol ya?
iki bir oluyor En-Nesyri.
Ya şu golde mantık yok.
Selamın oğlum. Mükemmelsin. iki bir. Bu adamın hat-trick'i var.
Kimler Oğlum çok saçma gol ya. Yemin Allah'ını seversen.
Saçma golüydü lan. Yemin ediyorum lan.
Kapatın lan. Lan ne yapıyorsun?
Kral! Kral attı. Kral Dinliyorum diyor.
Yediğiniz gole bak ya.
Radarı dinledim.
Yediğiniz gole bak ya.
Kral.
Şu adamdan iki gol yediniz ya. Şu adamdan.
Güzel.
Kuyuda adam, kuyudaki adamdan iki gol yediniz ya.
Yusuf kuyudan çıktı.
Arkadaş be. <laughs> Arkadaş be.
Yiyorlar bence ama böyle alakasız yerlere atıyorlar. Birbirleriyle tam net.
Aha gol.
Aa gol!
El
Nesri. <laughs> Kim asist yapıyor?
<laughs> Asisti kendi oyuncuları yaptı ya. Hataylılara çarpıyor.
Yok, ilk ortaya açan kimdi?
Ya ortaya açan fark etmiyor diyorum sen yine rakibe gitti. Rakip ya fark etmiyor yani.
Sonuç olarak
Adamlar kötü.
Çok komik artık ya. Gol artık. Elhamdülillah ya. Çok şükür ya. Çok şükür ya.
Geç oğlum. Güzel bir orta aç. Hadi gol! Gol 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 gol!
Yok değil mi?
Helal be!
Niye Muhtar kafa attı be?
İşte bu be.
Allah Allah! Yap lan gol sevincini.
Ne pis maç ya.
Rezil bir maç ya.
Takım ne yapıyor mesela?
Yapma.
Yapma yapma ya.
Eşek gibi top kaybediyorsun.
Baba şu Hatay'ın yediği iki gole bak ya.
Ama bu ya.
Hayır.
En-Nesyri gibi mi bakıyorsun bana?
Taraftar da dağılıyordu yani. Takım da dağılıyordu.
Vallahi yalandan.
Uğur'un maskesini getirin. Uğur'un maskesini getir Ali sen. Diğer parçasını getir.
Al, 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 hemen hemen.
Tıps.
Her sene her maçta ben bu şeyi yaşamak istemiyorum ya. Bu hissiyatı istemiyorum ya. Bir kere de Galatasaraylı gibi Yeneyim ya.
ya.
Adamlar bir şekilde yeniyorlar abi.
Bomboş daha.
Erce'ye bak ya. Gene hata yaptı ya.
Hadi oğlum iyi bir orta be. Lan gol be gol. <laughs> Gol. Gol be.
Böyle
Vallahi zorla attık ya.
Böyle gol mü olur ya?
Vallahi billahi yani. Ortalar bir işe yaramıyor. Allah'tan kaleciden dönen top işe yaradı ya.
Bu ne ya?
Bu ne?
Geliyor geliyor. <laughs> Gol En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri. Bolava'da atıyor dayım. <laughs> Vallahi Bolava'da atıyor lan. Yine attı lan.
Adam alıyor. Gol be! Gol! İşte bu ya.
Bu nasıl oldu
<laughs> Çak baba.
Bir şey diyeceğim şeyin.
Kafa yani adam adam kendi ayağıyla adamı şey yapmış, asist yapmış ya bak.
Ya şuraya işte. Gol be!
Abi yine kendi kendilerine gol attılar ya.
Adama çarptı. Ne oldu lan, kime çarptı sordu anlamadım ben.
Yine kendi kendine gol attılar ya.
Birine çarptı top orada. Kaleci vurdu, sonradan çekti, Enes'in önüne düştü ya. Ama
Çok yaşlı ya.
Al. Al. Al.
Bir... Abi adamın ayağı tutmuyor yani.
Tamam işte o yüzden dedim sana atsın diye yani En-Nesyri. Tutmuyor ya, gitti artık ayakları. Titriyordur yani ayakları, şuraya bak. Bu kadar kötü penaltı kullanılmaz yani. Güzel oynadı diye, sırf şey yaptı diye penaltı kullandırdılar yani.
Şimdi asıl soru şu. Fenerbahçe ikinci yarı bin dokuz yüz yedi defa şut çekti. Atamadı. <laughs> Acaba bunu atabilir mi? Allah üç olmasını istemiyor herhalde. Üç buçuk üst oynayanlar.
Bence, Bence bu gol.
<laughs> Üç buçuk üst oynayanların kazanmasını istemiyor ha. <laughs>
Bence gol. Dakika doksan artı beş, Dzeko topun başında.
Bana geliyor ki bunu da atamayacaklar. Yani ikinci yarı böyle bir cenabetlik var yani. Dzeko ikinci yarı bayağı iyiydi ama hakkını verelim yani.
Bence gol. Dzeko.
Dzeko. Ben ne dedim? Ben ne dedim? Ben ne dedim abi?
Abi.
Ben, bak ben, ben, ben ne dedim abi?
Sahanın en iyisi bile.
Ben ne dedim abi?
Bak, sahanın en iyisi Dzeko.
Dzeko'ya kullandırmaları da yanlıştı bu arada. Niye? Onu da söyleyeyim.
Niye?
Adam enerjisi bitmiş.
Ya abi penaltıda enerji mi kaldı?
Adam güç yok. Abi adam enerji yok. Vallahi yok. Ondan bak.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi?
İnanmadan da vurdu, atamadı yani.
Fenerbahçe'nin şu an bu maçtaki en iyi oyuncusu Dzeko.
İkinci yarı he evet.
Tüm maç be.
İki golü var, bırak hat-trick yapsın, topu alsın götürsün evine. Niye Dzeko kullanıyor ki? İnsanlık namı ver En-Nesyri'ye atsın abi ya. Adam hat-trick yapsın ya.
Hah, Allah'ım ya Rabbim ya. Ya şaka gibi vallahi Allah sizi var ya kahretsin, yemin ediyorum kahretsin Allah sizi ya. Lan neyin alkışın bu andavalın ya? O kaçar mı ya? Penaltı kullanışa bak ya. Ulan En-Nesyri'ye bıraksana ya. Gerizekalı En-Nesyri'ye bıraksana. Adamın iki golü var. Atsın hat-trick yapsın ya. Siz beyinsiz misiniz ya? Bu nasıl bir penaltı kullanma şekli? Allah kahretmesin sizi ya.
İstifa yönetim, istifa yönetim, istifa yönetim, istifa yönetim, istifa yönetim, istifa.
Oynadı ya. Müthiş oynadın Dzeko. Vallahi yıllanmış şarap gibi oynadın bugün. Böyle bir oyun görmedim. Maşallah nazar değmesin. Ama şu penaltıyı kaçırırsa her şey boş ya. O da kötü bir şey, anladın mı?
Yo, bir de şöyle düşün ama bence artık. Penaltı kullandıktan sonra oyun bitecek. Ben
Ya bir iki dakikası var ya.
bilmiyorum. Zaten Fenerbahçe artık kazandı. Atsa da atamasa da. Onu şu an sağ solu yumruklasan hakkın, biliyor musun? Vallahi bak. Sağ solu parçalasan kırsan hakkın. Kimse hiçbir şey diyemez.
Kanka işte neden şampiyon olamıyoruz anlıyor musunuz arkadaşlar? Neden başaramıyoruz? Çünkü o veba, lan vebalıyız biz amına koyayım ya.
Lan oğlum ben olsam tam En-Nesyri'ye veririm Dzeko.
Lan ben olsam ben de verirdim ama.
Adam hat-trick yapsın abi. Uy! Harikasın Dzeko! Allah çarptı. Jose Mourinho yalan yalan alkışı içinden sövmüyorsa adam değilim. Bu arada her yere tükürdüm. Sevinçte.
Ters köşeyi yedi bile. Dzeko kullanıyor bir kere.
Erce iyi kaleci.
Aa! İnanılmaz, bunu hiç beklemiyordum. <laughs> Bunu beklemiyordum.
Tabii canım.
Aa! Oo! Bir de taraftar istemişti Dzeko kullansın diye. Aa! Hadi lan Abuş. Abuş atmazsan var ya.
altıncı dakika. İşaret geldi. Edin Dzeko.
Oha! Oha!
Edin Dzeko dışarı yaptı.
Abi En-Nesyri atsaydı bari ya.
Fenerbahçe taraftarı Edin Dzeko'yu yine de alkışlıyor.
Şeridi gibi gözünün önünden geçsin.
Hadi lan Dzeko.
Vur ve gol olsun.
At helal olsun be.
Hadi.
Yapma be oğlum be.
Aa! Dzeko.
Vallahi var ya <laughs> şu an, şu an o kadar üzüldüm ki. Gerçekten cidden üzüldüm yani. Ben Dzeko'nun atmasını isterdim yani. Ki atsa sevinecektim yani.
Dzeko bu ne ya?
Yakışmadı. Olsun abi, bu, bu maçta beş tane de penaltı kaçırsa adam on tane asist yaptı ya.
Atamayacak ki. Biliyorum amına koyayım. Vallahi biliyordum. Vallahi biliyordum atamayacağını.
İstifa! Yönetim! İstifa! Yönetim! İstifa! Yönetim! İstifa! Yönetim! İstifa!
Her şeyi doğru yapıyorum da. Allah billahi ya. Hadi lan. Sok bu golü hakeme. Oo. Out dedin sen. Böyle de atmazsın ama tamam Dzeko helal olsun da. Böyle de kaçırmazsın.
Dzeko'nun zaten Dzeko'nun zaten ayağında bir şutluk derman kalmış. Bir şutluk derman kaldı. Adam bugün oynadı yani.
O dermanı da kalmamış kardeşim.
İşte
Vallahi o derman da kalmamış.
Yani Dzeko seni övdük, övdük, övdük. Yine çıktın son dakikada bombanı yaptın kardeşim benim. Teşekkür ediyorum sana.
doksan artı altıncı dakika.
Soluna atacak, soluna. Kalecinin soluna.
Edin Dzeko yaptı. Edin Dzeko dışarı yaptı.
Ben de dedim yoruldu adam, koşamıyor, atamaz.
Ya ben.
Atamaz, yorgun, gerçekten yorgun.
Hadi oğlum. Hadi ya Dzeko ne yapıyorsun ya? Uf. Ya öyle gelirsen tabii iki, iki adım gerilmedim be. Yorulmuşsun zaten, gerilsene kardeşim. Şuna bak ya.
Ya gerilmeyi bırak, dışarı attı adam ya.
Ya işte onu diyorum. Plase adamın ters köşe yaptı da bir işe yaramadı yani.
Bilmiyorum ki valla.
doksan artı altıncı dakika. İşaret geldi. Edin Dzeko dışarı yaptı.
Ne dedim sana?
Aynen.
Abi ben takımı tanıyorum ya. Mourinho'nun da yapacağı bir şey yok. Mesela Mourinho ne yapsın? Fenerbahçe taraftarına bak lan. Taraftar görüyor musun? İlginç lan.
E, iyi oynuyordu.
Uçuracak ya.
Erciye uyardı. Edin Dzeko dışarı yaptı. Edin Dzeko dışarı yaptı.
Al Dzeko attı.
Mourinho hem Fenerbahçe
Lan bu abi bu şerefsiz.
Yine de alkışlıyor. İşaret geldi.
Kaçırdı Dzeko.
Edin Dzeko dışarı yaptı.
Bana his geldi abi, kaçırdı yani, biliyorum ben. Bravo Dzeko.
Dışarı yaptı.
Oğlum bu nasıl penaltı kullanma şekli ya?
Çok kötü kullandı ya.
Edin Dzeko'yu yine de alkışlıyor.